Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tuna ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl sınırsız değil, hızlı bir biçimde şu çakıl taşlarını ve çakmak taşlarını nasıl hızlı bir şekilde alabilirsiniz onu göstereceğim. Çakmak taşı ve çelik, yani FNS yapmak için de güzel bir taktik. İlk önce arkadaşlar iki tane meşaleye, bulabildiğiniz kadar çakıl taşına ve iki tane de herhangi bir bloğa ihtiyacınız var. İlk başta iki tane meşalemizi böyle yan yana koyuyoruz. İki bloğumuzdan bir tanesini böyle koyuyor ve zıplıyor, üstüne bir tane daha koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar sadece buraya çakıl taşı koyacağız. Sadece çakıl taşı koyacağız. İlla ki çıkacaktır bir tane çakmak taşı. Hep çakıl taşı çıktı ama. Bakın hatta böyle kendinizi savunabilirsiniz. Hiç çakmak taşı çıkmadı benim şansıma. Neyse arkadaşlar, yine de illaki çakıl taşı çıkacaktır. Bildiğiniz sınırsız çakıl taşı lan. Çakmak taşıydı bu arada, çakıl taşı değil. Allah. Bunlar çakıl taşları fışkırdı. Küçük bir fail oldu. Normalde öyle olmaması lazımdı. Lan her koyduğum çakıl taşına dönüşüyor lan. Böyle şans var mı? Alın bir tane daha koyuyorum. Ha doğru, böyle olmaz. Aha bir tane çıktı. Vallahi bir tane çıktı. Evet bir tane çıktı. Sen benimle geliyorsun. Ya da uzun bir biçimde hep böyle koyup koyup kırmayı deneyebilirsiniz. Çok uzun ya. Harbiden çok uzun sürer. Ya da kısaca hep bunları böyle koyduğunuzda bunlar genelde çakıl taşına dönüşüyor. Arkadaşlar bunlar sizde çakmak taşı olabilir. Bakın bende bir tane çıktı. Şuraya öylesine yaptım. Bayağı da çakıl taşlarıyla devam ediyoruz yani. Hiç çakmak taşıyla alakamız yok. Neyse arkadaşlar, ayrıca bununla bir şans kapışması yapabilirsiniz. Mesela bir arkadaşınız şöyle çakıl taşı koyar. Çakmak taşı gelmezse puan kaybetmesin. Ya puansız kalsın yani, hiç puan almasın ama kaybetmesin de. Diğeri koydu. Diyelim Diğeri koyduktan sonra flint yani çakmak taşı çıktı. O bir puan alsın. Hatta 2 puan alsın. Gerçekten çok nadir çıkıyor. Bildiğiniz 2 puanlık şey lan. Bu ne? Acayip fazla nadir çıkıyor arkadaşlar. Bu arada sesim iyi gelmiyorsa kusura bakmayın. Mikrofonla biraz sorun oluyor. Bir saniye, bir de şöyle deneyeceğim. Evet, inşallah şimdi sesim iyi geliyordur. Mikrofonun şeyini çıkardım ama tükürüklerime karşı bayağı bir duyarsız. Neyse arkadaşlar. Evet, gerçekten ben böyle sevmedim. Neyse arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz likelamayı, daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay. Söylemek istediğin son bir şey var mı Steve?
Bana hiç çakmak taşı çıkmadı. Üstüne flint yazıyor. Benim galiba İngilizcem var. Bana hep gravel çıktı. Böyle kuruş kuruş graveller çıktı. Ben artık bunları ne yapayım bilmiyorum. Herhalde şöyle yaparım. Yani o kadar zenginim ki artık bunları şeyime sokabilirim. Yani o derece fazla. Neyse yani ben de fazla bir şey demiyorum Tuna. Ben de tüm seyircilere 175 kişi midir kaç kişidir bilmiyorum. 175 yazıyordu lan en son. 175 kişiye de buradan selamlarımı söylüyorum. Ben Steve ve işte videoyu beğendiyseniz tamam, o kısımları geç Steve. O zaman bay bay.
Dur. Tamam. Evet arkadaşlar. Bekle lan, böyle olmadı. Bay bay.
Oyuk başım dönüyor, yapma lan, başım dönüyor, yapma.
Tamam.